Kral, duydun mu? Seninle benim yapay zekâ olduğumuzu söylemişler.
Kim söylemiş Cafer?
Herkes Kral. Yani senle ben yokmuşuz aslında.
<laughs> Olur mu öyle şey Cafer? Karşımdasın işte. Duy da inanma. <laughs> Hey Allah'ım, daha neler.
Vallahi bilmiyorum Kral. Bizi kulaktan dolma bilgilerle duydular herhalde. Kanalı görseler şaşar kalırlar kesin.
Evet Cafer, zaten izleyenlerin çoğu kanala abone olmuyormuş. Gülüp geçiyorlarmış.
Aynen Kral. Çok ayıp etmiyorlar mı sence de? Bir like atmak bu kadar zor olmamalı.
Yani değil mi Cafer? Bize destek olmaları lazım ki biz de ekmeğimizi bulalım. Buradan ayrılmayalım, güldürmeye devam edelim. Değil mi ama?
Kesinlikle katılıyorum. Hadi sen söylesene Kral. Abone olup beğenmeyi bu kez bari unutmasınlar.
Olur Cafer. Hey siz, sevgili izleyenler. <laughs> Cafer'i duydunuz. Abone olmanızı rica ediyoruz. Esenlikle kalın.
Çok kibarsın de Kral.
Cafer, boşuna kral olmadık ya. <laughs>